Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecrafta katil kim oynuyoruz? Bakalım. Ee, oda bulalım arkadaşlar. Hemen odayı bulduk. Çok güzel. Ee, bakalım. Şu an videoyu durduruyorum. Ee, beş ya da on saniye kala başlatayım. Hepinize bay bay, videoda görüşürüz. Evet arkadaşlar, beş saniye kala başladık. Ee, bakalım. Ee, inşallah ölmeyiz. Hadi bismillah. Kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Vay, map'e bakın. Güzel. Ee, biz şu an kaçıyoruz katilden. Katil değiliz. Bakalım. İnşallah ölmeyiz. Abi lag var lag. Allah, bu katil mi değil? Bizdenmiş, tamam, sorun yok, sıkıntı yok. Bu arada sesi az çıkarsa lütfen kusura bakmayın. Ee, katil nerede, yok hala. Abi arkadan da gelebilir. Katil, ah, çubuk var elinde. Yok, ah katil bu. Abi kaç. Birbirlerini kovalıyorlar. Arkadaşlar biraz kasmadan dolayı da gerçekten e, özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Sesim de az çıkabilir. Mikrofon kötü. Abi hadi. Çıkın karşıma. Allah lan. Oh. Evet. Arkadaşlar ee, evet arkadaşlar, sorun çıktığı için e, yeniden geldim. Yani videoyu devam ediyoruz ama demin sorun çıkmıştı işte öyle. Abi katil, ananı katil. As ölüyorduk. Abi kıl payı kurtuldum arkadaşlar. Bunun şerefine en az yirmi like bekliyorum. En az. Allah lan. Abi abi öldük. Hayır. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Daha çok katil kim videoları istiyorsunuz. Videoya like atmayı unutmuyorsunuz. Hepinize bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ee, sesim kötü çıktığı için de gerçekten çok üzgünüm. Hepinize bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Hepinize bay bay.